Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Ankara Yayıncılık'tan. Sorumuzu okuyalım. ABCD bu işte formülü vermiş. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare. Boyutları AB olan dikdörtgen alanı A çarpı B'dir. Bunu zaten biliyoruz. Hakan taraftar olduğu futbol takımının oyuncularının çıkartmalarını boyutları 15 kök 2 ve 20 kök 2 santim olan dikdörtgen şeklindeki kartona yapıştırarak aşağıdaki posterleri oluşturmuştur. Hakan'ın bu kartondaki tüm çıkartmaları birbirine eşit olup yarıçap uzunluğu 2 kök 2 santim olan daire şeklindedir. Hakan'ın çıkartma yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar bize öncelikle dikdörtgenin alanını bir bulalım. 15 kök 2 ve 20 kök 2'ymiş. 15 kök 2 ile 20 kök 2'yi çarpacağız. Çarpalım. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım mı 2 etti. 15 ile 20'yi çarptım mı 300 etti. 300 ile de 2'yi çarptım mı 600 etti arkadaşlar. Demek ki bu gördüğümüz dikdörtgen alanı 600'müş. Şimdi bu futbolcu çıkartmalarının birinin alanı bulalım. Birinin alanı bulmak nasıl bulacağız? Dairenin alanından pi r kare. Pi çarpım r çarpım r. Pi'yi 3 alın demiş. 3 çarpım 2 kök 2 çarpım 2 kök 2. Çarpalım. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2 etti. 12 ile 2'yi çarptım 24. Peki bundan kaç tane varmış arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile çarpıyorum. 120 etti. Bize demiş ki Hakan'ın çıkartma yapıştırdığı alan kartonun bir yüzünün yüzde kaçıdır? Ne yapacağım? 120 bölü 600 diyeceğim. Yüzdesini sorduğu için aşağısına 100 yapacağım. Yani 6'ya böleceğim. 6'ya böleceğim. 20 bölü 100. O da %20 olur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.